Hemofili hastalığının genetik olduğunu söylemiştik. Genetik hastalıklar kromozomlar yoluyla aktarılır. Bunların mikrobik bir özelliği yok, bulaşıcı bir hastalık değil, kanser değil fakat genetik yoluyla, yani kromozomlar yoluyla nesilden nesile aynı ailede iletilir. Bu yönü önemli. Annedeki X kromozom aracılığıyla erkek çocuğuna geçirmesi, yani anneden dışarıdan bakıldığında sağlıklı gibi görülen anneden, ki biz buna genetik düzeyde taşıyıcılık diyoruz, erkek çocuğuna geçirmesi çok önemli. Ee, gördüğünüz gibi burada anneden erkek çocuğuna geçiş söz konusu. Baba ya da annenin herhangi bir karakterinin bir araya gelerek başka bazı genetik hastalıklarda olduğu gibi çocuğa geçmesi söz konusu değil. Bunun pratik farkı, X'e bağlı resesif diyoruz bu geçişe. Annedeki X kromozomundaki bozukluğun çocuğa, erkek çocuğuna geçmesi. Bu tabii bütün erkek çocuklarına geçecek anlamına gelmez. Eğer anne genetik düzeyde taşıyıcıysa, ki genetikte genetik hocalarımız size bu konuyu daha ayrıntılı anlatacaklar. Ben çok basit olarak söylüyorum şu anda. Anne taşıyıcıysa yüzde elli oranında erkek çocuğu hemofili hastası olacaktır. Yani anne hemofili B taşıyıcısı varsa çocuk hemofili B hastası olacaktır. Ama yüzde elli olasılıkla da sağlıklı olacaktır. Peki kız çocukları nasıl olacak? Hemofili hastasının kızları taşıyıcı olacaktır. Her kendilerinde herhangi hemofili hastalığı bulgusu görülmeyecektir. Fakat onlar ileriki yıllarda evlenip çocuk sahibi olduklarında erkek çocuklarına hemofili hastalığını geçirme riski olacaktır. Şimdi hemofili taşıyıcıların genellikle sağlıklı olduğunu ama az sayıda hemofili taşıyıcısı da kanama sorunu olduğunu biliyoruz. Gördüğünüz gibi bu geçişi bilerek ailede bir hemofili hastası olduğunda bir sonraki hastanın sağlıklı olması mümkün.